Duygularım değer bilmez elinde. Aşkla dolan gönlüm yaban ilinde. Sözler kifayet etmiyor gel diye. Kaçan arsıza bağlandım şimdi de. Neden girdin hayatıma bilmeden? Platonik oldu sevgim kız elinden. Bıraktım rüzgara haber gel diye. İki satır mektubum varır yelinden. Ferhat şirin için dağlar delerken, Felek çemberinde toprak elerken, Kavuşmadan öldü şirin gel diye, Efsane olalım biz de severken. Dosta götürüyor benim haberim, Aşık hasaniyim gitme neylerim Son nefesim yetmiyor ki gel diye Mahzuni dostum teselli eylerim